Merhaba sevgili çocuklar. Biliyorsunuz ki her sene Mayıs ayının ikinci pazarı Anneler Günü'dür. Ben ise bugün sizlere evlerinizde annelerimiz için rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bir kart hazırlayacağım. Evet, öncelikle gerekli olan malzemelerimiz: makas, üzerine kalp çizdiğimiz kırmızı kartonumuz, başka renk de olabilir. Bir A4 kağıdımızı ortadan ikiye katlayıp elimizin resmini çiziyoruz. Yapışkan ve renkli kalemler. Evet, öncelikle kalbimi çizdiğim kartonumu dikkatlice kesiyorum. Bu işlemleri yaparken babalarınızdan da yardım alabilirsiniz. Onlardan size yardım etmelerini rica edebilirsiniz. Evet. Kalbimi kestikten sonra daha sonrasında ise elimi çizdiğim A4 kağıdımı kesiyorum. Aynı şekilde dikkatli dikkatli bir şekilde elimizi de kesiyoruz. Evet. Biz bu kesim işlemlerini kesebilen kendisi kesebilir ama kesemeyen olursa lütfen babalarından yardım alsın. Evet. Ellerimizi de kestik. Bakın. Daha sonrasında ise kalbimize elimizin bir tanesini, yapışkanımızı arkasına sürüyoruz. Ve şu şekilde, bakın, şu şekilde yapıştırıyoruz. Evet. Tabii ki sizin elleriniz daha minik ve sevimli olduğu için elleriniz daha küçük olacaktır. Daha sonrasında ise diğer elimize de yapışkanımızı sürüyoruz. Evet. Ve şu şekilde Evet, bir saniye. Evet, şu şekilde yapıştırıyoruz. Buradan fazlalık olan ucu kesiyoruz. Ve tekrar yapışkan sürüp yapıştırıyoruz. Buradaki de fazlalığı kesiyoruz. Evet. Şu şekilde bakın, ellerimizle annemize kalp yaptık. Evet, daha sonrasında ise üzerine renkli kalemlerle iyi ki varsın anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum gibi cümleler yazabilirsiniz. Tabii ki isterseniz resim de çizebilirsiniz. Evet, şu şekilde annelerimiz için Anneler Günü hediyemiz, Anneler Günü kartımız hazır. Evet, siz de bizim için çok değerli olan annelerimiz için babalarınızdan da yardım alarak annelerinize çok güzel sürprizler hazırlayabilirsiniz. Evet, hepinizin sevgili annesinin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anneler Gününüz kutlu olsun. Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.